Annem ortaklığı feshetmek için elinden geleni yapacaktır.
Peki ya Vural?
Onun ne yapacağını tam olarak kestiremiyorum. Ama arkanda birisi olduğunu tahmin etmiştir. Aziz Toprak olduğunu anlaması da çok uzun sürmez.
Onlar anlayıp ispat edene kadar avuçlarımıza düşerler, sen merak etme.
Bence Vural'ı bu kadar yabana atma. Sandığından çok daha zeki ve tehlikelidir. Yapacağı hamleleri önceden kestirmen zor. İşte tam bu noktada bana ihtiyacınız olacak. Biliyorsun değil mi? Ben istediğimi aldığımda sen de istediğini alacaksın Kenan.
Sen benim ne istediğimi tahmin bile edemezsin.
Peki tamam, tamam öyle olsun. Patron sensin, tamam.
İçeri girdiğinde üstüne gelecekler. Seni sorgulayacaklar. Eğer açık verirsen, inan bu senin için hiç iyi olmaz.
Ben ne yapmam gerektiğini sizden çok daha iyi biliyorum. Sen içini ferah tut Kenan. Bey.
Güzel. Efendim Ahmet?
Böyle etrafı yıkıp dökmenin bize hiçbir faydası yok oğlum. Avukatla konuştum. Sözleşmede bir açık yakalayıp bu ortaklığı bitireceğiz. Merak etme sen. Nasıl yaparsın böyle bir şey bize Sinan? Nasıl yaparsın bunu bize? O adamın kim olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum. Hazal'ın eski nişanlısı.
Vural! Vural dur! Vural öldüreceksin! Dur! Vural!
Karışma sen, karışma!
Vural bırak oğlumu, bırak, öldüreceksin diyorum! Biri yardım etsin! Biri yardım etsin! Vural! Biri yardım etsin!
Sinan, Sinan.
Biri yardım etsin! Biri yardım etsin! Vural! Bırak diyorum!
Bırak, bırak, bıraksana. Öldüreceksin, bırak.
Vural öldüreceksin ne olur bırak!
Öldüreceksin, bırak. Biri yardım etsin. Yardım etsenize.
Bırak diyorum.
Bıraksana manyak herif. Bırak! Biri yardım etsin. Yardım edin.
Öldüreceksin Vural, bırak diyorum sana, ölüyorum.
Bırak! Yardım etsin. Yardım etsenize.
Ne olur bırak, bırak.
Anne bir şey yap. Bırak.
Otur canım, otur. İyi misin yavrum? İyi misin? Bak bana, iyi misin? İyi misin? Bakacağına su getirsene hemen. İyi misin? Bana bak, bana bak. Tamam oğlum, geçti. Sakin ol. Sakin ol canım. Geçti bir tane. Geçti canım. Su getirsene. Hadi. Tamam evladım. Tamam bebeğim. Tamam. Tamam. Çabuk çabuk. Ver. İç. Tamam.
Beni salak sanıyorsun değil mi? Bilmiyorum çünkü kimle ortak olduğumu. Hiçbir şey hesaplamadım ben zaten. Birisi geldi parayı bastı ortak oldu öyle mi? Bir planım olabileceği aklınıza bile gelmiyor.
Niye bize haber vermedin peki? Ha?
Söyleseydim ne olacaktı anne? Ha? Beni ciddiye alacak mıydınız? Şuraya bak. Bak! Ortalık 2 dakikada ne hale geldi? O adam bizim ortağımız. Artık bunu kabul etseniz çok iyi olacak.
Bu balıkçı tek başına değil. Biliyorum. Keşke arkasında kim olduğunu öğrenseydin.
Bilmiyorum ama en kısa zamanda öğreneceğim.
Gel hayatım. Gel sen. Öldürüyordun az daha. Manyak herif. Manyak.
Sakinleş artık oğlum. Ne yapacağımızı konuşalım. Ha? Bak, avukatlar sözleşmeyi inceliyor.
Anne anlamıyor musun? Mesele şirket meselesi değil. O balıkçı buraya Hazal'ı benden almaya geldi. Aklı sıra benden intikam alacak.
Ben her şeyin farkındayım Vural. Ama önce şu ortaklığı bitirelim. Ondan sonra ona haddini bildiririz. O çulsuz bu kadar kısa sürede tek başına buralara kadar gelmiş olamaz. Mutlaka birisi destekliyor onu. Aklıma da tek bir isim geliyor.
Aziz Toprak.
Ildır'dan tanışıyorlar muhtemelen. Onu destekleyen Aziz Toprak'tan başkası olamaz. Hala telefonu kapalı. Nerede bu kız?
Boş ver anne, isabet olmuş işte. Zaten bu gece yaşadığım saçma sapan şeyleri görmesini istemezdim.
Beni çağırmışsınız Vural Bey.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın? Gel, geç otur Gencer. Ildır'daki balıkçı Kenan'ı hatırlıyor musun Gencer?
Evet efendim.
Mezarı bile olmasını istemiştim hani.
Tabii ki hatırlıyorum.
Ben senden niye böyle bir şey istedim biliyor musun Gencer? Çünkü o balıkçının sadece hayattan değil, hafızalardan, mümkünse fotoğraflardan bile silinmesini istedim. Hazal'ın gidip ziyaret edeceği bir mezar taşına bile tahammülüm yok çünkü.
Aynen emrettiğiniz gibi yaptık. O balıkçıyı denizin dibine gömdük.
Geri zekalı! Balıkçı ölmemiş, yaşıyor. İşime kadar geldi, evime girdi Gencer. Masama oturdu, şirketime ortak oldu.
Böyle bir şey olması imkansız Vural Bey. Eli kolu bağlı bir şekilde balıkçının denize atıldığını gözlerimle gördüm.
Ben de gözlerimle gördüm. Adam bütün gece kanlı canlı karşımda oturdu.
Çok özür dilerim efendim. Ben gerçekten çok şaşkınım. Arzu ederseniz yarım bıraktım.
Tamam kes. Hep aynı terane. Ama kredin tükenmek üzere. Son bir şans vereceğim sana.
Emredin efendim.
Bu herif 3 ayda büyük bir servet edinmiş. Belli ki arkasında biri var. Onu bulacaksın bana.
Derhal.
Gencer. Eğer bunu da beceremezsen git kendini denize at. Azıcık aklın varsa balıkçı gibi sudan çıkıp karşıma gelmezsin.
Sana kaç kere kapıyı çalmadan içeri girme dedim?
Bugün gelen davetsiz misafirden sonra benim kapıyı çalmadan içeri girmemi fazla görme bence. Bir şey soracağım sana Hazal.
Sen yıllarca bu adama nasıl aşık olabildin?
Ne demek istiyorsun sen?
Beş paralık onuru bile yokmuş.
Kenan bu dünyadaki en onurlu adamdır benim gözümde.
Birazcık onuru olsaydı seni benimle el ele görmeye bile tahammül edemezdi. Ben onun yerinde olsaydım seni başkasıyla görmeye bir saniye bile dayanamazdım.
Ne yapardın? Bu gece kardeşine yaptığını mı?
Bilmem. Söz konusu sen olunca yapacaklarımın sınırını kestiremiyorum.
Vural, buraya neden geldiğini ikimiz de çok iyi biliyoruz. Kırılan onurunu tamir etmek, yaptıklarımızın bedelini ödetmek istiyor.
Derdi ortaklık falan değil yani. Benle ödeşmek öyle mi? Yazıklar olsun o zaman ona. O kadar parayı nereden buldu acaba? Gözünü nasıl bir hırs bürüdüyse artık. Belki de çalmıştır.
Kendisine ait olmayan hiçbir şey elini sürmez Kenan. Kendinle karıştırma onu.
O balıkçının nasıl bir adam olduğunu göstereceğim sana. Konu şirket meselesi değil çünkü. Balıkçı çok yanlış sulara girdi. Konu sen olursan değil Kenan, bütün dünya karşıma çıksın fark etmez. Herkesi ezer geçerim. İyi geceler karıcığım.
Yakacaksın kendini Kenan. Yakacaksın kendini. Sana bir şey olursa ben ölürüm.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Günaydın herkese.
Günaydın.
Günaydın.
Çok şıksınız Vural Bey.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti yeni ortakla geceniz?
İyi geçti vallahi.
Günaydın.
Günaydın. Hatta harikulade diyebilirim. Şimdi birazdan şirkete geçiyorum. Yeni ortakla detayları konuşacağız.
Süper. Sevdiniz, anlaştınız yani.
Bırak şimdi ortağı da dün gece neredeydin sen yine?
Sergiden arkadaşlarla birlikteydik, takıldık biraz.
Hı, sabaha kadar. Kim bu arkadaşlar Irmak? Çok fazla takılıyorsunuz bu ara.
Arkadaş işte, kim olduğunun ne önemi var?
Bundan sonra geç kalacak olursan haber ver, korumalar alıp gelsin seni.
Anne ne koruması ya? Abi bir şey söyle ne olur.
Vallahi beni hiç karıştırmayın, kendi aranızda çözün. Benim ilgilenmem gereken daha önemli işler var.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Avukatlar sözleşmeyi feshetmenin yolunu arıyor. Üzerine gelecekler biliyorsun.
Biliyorum anne.
Nasıl? Yeni odanı beğendin mi? Aziz Bey mümkün olduğunca sade olsun, şatafatı sevmez dedi. O yüzden bizzat ben ilgilendim. Kendi odamdan daha özenli davrandım seninkine.
Çok umurumda olduğunu söyleyemeyeceğim.
Neyse, en azından eski şirket binası kadar kasvetli değil. Genel müdürlük konusunda bir pürüz çıkmaz herhalde.
Senden yana bir sıkıntı çıkmazsa bizden de çıkmaz.
Dün akşam ısrarla sakladım benden. Ama merak ettiğim için soruyorum. Benim bu ortaklıktaki amacım belli. Peki sen neyin peşindesin Kenan?
Adaletin.
Kahvaltıdan sonra dışarı çıkacağım. Hem gezeriz hem de biraz alışveriş yaparız. Bak geçen gün ektin. Bu sefer itiraz istemiyorum.
Peki tamam.
Beni davet etmek yok mu Irmak'cığım?
Tabii sen de gelmek istersen.
Yok. Benim zaten işlerim var. Siz gidin.
Bir şey soracağım. Kim bu Naz?
<clears throat> Nereden çıktı ki? Niye sordun şimdi sen bunu?
Herkesin dilinde çünkü. Geçenlerde Nevra bana Naz diye seslenmişti. Şimdi de Sibel.
Ne dedi ki?
Naz Hanım da sizin gibi erken kalkardı dedi.
Burada böyle çene çalacağına bir kez olsun tenezzül edip de keşke kocanı uğurlasan Hazal'cığım.
Sizi ne ilgilendiriyor bu durum?
Oğlumla ilgili her şey beni ilgilendiriyor canım. Bu duruma alış bence.
O kadar alakadarsanız her gün kendinizi uğurlarsınız. Gerçi yapmadığınız şey değil. Afiyet olsun.
Ben de doydum. Afiyet olsun. Görüşürüz.
Nereden çıktı bu Naz meselesi yine?
Çalışanların birinden duymuş.
Kimden? Kimden dedim Irmak?
Söylemedi anne, bilmiyorum.
Tamam öyle olsun. Ben nasılsa öğrenirim.
Burada mıydın? Aferin sana. İyi iş çıkardın.
Ya Canan Hanım'ın kulağına giderse?
Sen merak etme. Bir yılda kazanacağından daha fazlasını alacaksın. Eğer annem öğrenirse de konakta kalman için elimden geleni yapacağım. Bana güven.
Sağ olun Defne Hanım. Eğer yapabileceğim başka bir şey olursa söylemeniz yeterli.
İleride mutlaka olacak.
Toplantı saati geldi, gidelim mi?
Haydi geçelim.
Bizi yalnız bırak Sinan.
Ama toplantı?
Sinan, çık dışarı. Seninle dün rahat rahat konuşamadık.
Niye? Rahatınızı bozan bir şey mi oldu? Ben pek fark edemedim.
Normal fark edememen. Rahatımı bozan şey gözle görülemeyecek kadar küçüktü çünkü.
Ha, etkisi o kadar da küçük olmamış anlaşılan.
Benimle oynama balıkçı. İkimiz de ne istediğini çok iyi biliyoruz. Boşuna yoruluyorsun. Ben sahip olduklarından senin kadar kolay vazgeçebilen biri değilim.
Ben vazgeçmedim. Sadece sahip olduğum şey kolay satıldı, o kadar.
Belki de hiç hak etmediğin için hiç sahip olamamışsındır. Neyse hadi toplantıya geçelim. Malum hepimiz için önemli bir toplantı. Bu arada sen o denizden çıktın ya, yakında oraya dönmek için dua edeceksin.
Hepiniz hoş geldiniz. Yeni şirketimizin genel müdürlük mevkii için açık oylama yapacağız. Ve görünen o ki tek aday benim. Ama yine de usul gereği tüm hissedarlara soruyorum. Genel müdürlük adaylığıma itirazı olan birisi var mı?
Yok tabii ki. Yeni ortağımız Kenan Bey'in düşünceleri bizim için elbette önemli. Ama keşke kendisi de biraz bizi önemseseydi. Mesela bunca yıl ailesi olarak Sinan Bey'i niye bu mevkiye layık görmediğimizi bize sorma nezaketini gösterebilirdi.
Ticarette icazet esastır tabii Vural Bey, doğru. Ama liyakat ve adalet çok daha önemlidir. Bence Sinan Bey bu mevkiye kesinlikle layık.
Teşekkür ederim Kenan Bey. O halde oylamaya sunuyorum. Kabul edenler?
Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Önümüzdeki hafta icra toplantısı için tekrar bir araya geleceğiz. Toplantı bitmiştir.
Bir saniye. Ek gündem maddemiz var. Fazla vaktinizi almayacağım.
Nedir bu ek gündem maddesi?
Sermaye artırımı.
Sermaye artırımı.
Hı, niye şaşırdınız? Şirketler birleşti. İş hacmimiz genişledi. Bu gibi durumlarda kredibiliteyi artırıp riski azaltmak için en sık başvurulan yöntemlerdendir bu. <clears throat> Bilmiyor olamazsınız herhalde.
Biz bu konuyu kendi aramızda bir değerlendirelim.
Tamam. Aklınıza takılan en ufak bir soru olursa benimle konuşabilirsiniz Kenan Bey. Toplantı şimdi bitmiştir.
Senin aklın başında mı oğlum?
Sana da merhaba.
Yönetim kurulunda sermaye artırımı teklif etmişsin.
Şirketteki adamların ne kadar hızlı çalışıyormuş anne.
Bu nasıl bir saçmalık? Niye böyle bir hamle yaptın oğlum?
Ya balıkçının arkasında kim olduğunu merak etmiyor muyduk anne? Teklifi kabul etmezse pes etmiş demektir. Balıkçıdan kurtulacağız işte. Teklifi kabul ederse de arkasında kimin olduğunu, ne kadar güçlü olduklarını öğreneceğiz.
O kadar emin olma. Düne kadar ortağımız olacağını söyleseler kahkahalarla gülerdik. Ama bugün ortağımız oldu. Bu balıkçı çok hazırlıklı. Arkasında kim varsa adımlarımızı hesaplamıştır. Bu blöfü yemezler.
Blöf yapmıyorum ki. Ona haddini bildiriyorum.
Ama şirketi riske atıyorsun. Bu çocuk oyuncağı değil ki.
Önemli olan şirket meselesi değil, onur meselesi. O balıkçı benimle aşık atamayacağını anlayacak. Hazal odasında mı?
Dışarıda.
Ne demek dışarıda?
Irmak'ta dışarı çıktılar.
Kime sordular?
Birine sormaları mı gerekiyordu?
Bir daha benim haberim olmadan Hazal bu evden dışarı adımını atmayacak, tamam mı? O balıkçı etraftayken bunu istemiyorum. Anladın mı?
Ben şimdi sana tuzlu bir ayran hazırlatırım. Hiçbir şeyciğin kalmaz. Merhaba abicim.
Merhaba. Neredeydiniz bakalım?
Gezdik biraz.
Niye bana haber vermediniz? Beraber akşam yemeği falan yerdik belki.
Kız kıza takılalım dedik.
Kız kıza. İyi, güzelmiş. Sen iyi misin Hazal?
İyiyim.
Biraz başı döndü.
Önemli bir şey değil. Uzanırsam geçer.
Irmak. Bundan sonra tek başınıza Hazal'la dışarı çıkmayın, tamam mı? Gideceğiniz yere ben götürürüm sizi. Anlaştık mı?
Tamam da niye, ne oldu?
Bir şey olduğu yok. Hep beraber vakit geçirmiş oluruz işte. Fena mı?
Tabii. Selma ablacığım.
Sibel.
Buyurun Hazal Hanım.
Kim bu Naz? Kim bu Naz dedim Sibel. Bir gizliliktir anlamadım gitti.
Hazal Hanım, bunu bir başkasına sorsanız. Yani benim haddime değil bunu anlatmak.
Bak. Kimseye bir şey söylemem. Aramızda kalır. Kimse sana bir şey yapamaz. Korkma, söyle.
Naz Hanım. Beni mutfaktan beklerler.
Biz çalışanlarımızla çok yüz göz olmayız. Sen de olma. Garsonluk yaptığın günler bitti. Artık bir Demiroğlu'sun, ona göre davran.